Çünkü enteresan bir konu. Herkes merak ediyor. Herkes canlı yayında bekliyor. Bugün bu olayı çözeceğiz. Bugün bu olayı halledeceğiz. Tamam mı? Bir e, problem var. Çiçek diyor ki beni hastanede karıştırmış olabilirler ben bebekken. Böyle bir iddiayla geldi bana. Ben dedim tatlı eşki olarak sana bunu çözeceğim. Şimdi sağ tarafımda varlıklı ailesi var. Önce onları tanıyalım. Baba Kudret, anne Burcu ve e, kızları Naime ile geldiler. Tam takır ailesi. Sol tarafımda baba Hayati, anne Mehtap ve çocukları Çiçek olarak geldiler stüdyoya. Dediler ki bizim bir problemimiz var. Daha doğrusu Çiçek şüpheleniyorum. Beni karıştırmış olabilirler mi dedi. Peki ne zaman şüphelendin Çiçek? Hemen başlayalım. Seyirci merak eder.
Ee, valla aynaya her baktığımda şüpheleniyorum.
Aşk olsun Çiçek. Şu güzelliğe bir bak. Tıp demiş benim burnumdan çıkıyor.
Efendim, ben bu benzersizlikten şüphelendim. Ve hastane kayıtlarına baktım. Ve benimle aynı gün doğan Naime Hanım'la karıştığımı düşünüyorum. Ana ana, sen şimdi neden öyle düşünüyorsunuz? Yani ben hiçbir benzerlik göremedim açıkçası aramızda.
Vallahi ben...
Öncelikle Yeter Hanım'ı bekleyelim bence. O bize söylerse biz ona göre bakarız.
Evet. Evet. Ben de hiçbir benzerlik aranızda göremedim vallahi. Naime bir şey diyecek misin?
Ya bana bak. Çiroz. O ağzını cart diye ortadan ikiye ben ayırmasını çok iyi bilirim. Sen benim anama babama mı çökmeye çalışıyorsun kız? Sen benim anamın babamın mirasına mı çökmeye çalışıyorsun? Git ötede abla. Hoş! Affedersin.
Naime, Naime prensesim.
Ya baba bırak.
Ama niye böyle şeyler yapıyorsun prensesim? Bak biz seninle şiddet ve küfür konusunda ne konuşmuştuk?
Ya baba bırak ya şu sümüklüğü. Ancak küfürden anlar bu küfürden. Şş bana bak kız. Oo! Bak hele bana bak bir bak. Bu kadın var ya, bu kadın benim anam, benim. Yan yana bakınca nasıl benziyoruz görüyor musun? Mesela ikimizin kafası da da, da kıl var. Hani saç demek bu. İkimizin ağzı da burnunun tam şurasına düşüyor. Ay, ikimiz de nefes alıyoruz. Daha ne olacak ben bilmiyorum.
Benziyor.
Yani aslında biz de yani şimdi baktığım zaman Çiçek Hanım'a saçları, benimiz, yüzümüzün rengi, tonu konuşmamız aslında biraz benziyor da gibi yani.
Ya saçma sapan konuşma kızım, neresi benziyor ya? Bildiğin ha benim aynım ya bu kız. Zerafeti olduğu gibi benden almış.
Hangi?
Görmüyor musun?
Bak şimdi. Hangi zerafet? Mehtapçığım.
Ya sen ne diyorsun Allah'ın aşkına ya? Ben var ya, Dibime kadar asilim, kokuma kadar zarifim. Aa, ayı gibi de nezaketliyim ha.
Ayı gibi.
Peki tamam, Mehtap kendini çok güzel anlatıyor ama ben e, ailelere de sormak istiyorum aslında. Bana onu söyleyin. Siz hiç şüphelendiniz mi acaba bu bizim kızımız mı yoksa değil mi diye böyle bir şüphe oldu mu içinizde?
Ya ben aslında bir şüphelendiydim.
Hı hı.
Çünkü biz bu gündelikçi olsun diye sokağa bırakıyorduk.
Hı hı.
Gitmiş gizli gizli okula yazılmış, gastronomi okumuş. Ya kız diyoruz, akşama diyoruz kapuska yap diyoruz. Ne kapuskası? Gidiyor elma sirkesinde efendim ıslah edilmiş mango yapıyor bize ya.
Yap ya, yap ya.
Yeter Hanım, aslında biz de biraz şüphelendik.
Buyur.
Yani şimdi Naime'yi biz Fransız Koleji'ne yazdırdık. Sorbonne'da tıp okusun diye. Ee, fakat kafama girmiyor dedi. Terk etti. İkinci sınıftan terk ilkokul ikiden.
Eğitim boşa masraf ya. Vallahi bak. Dayı, senede yüz bin veriyorlar okula. on iki senede ne yapar? on iki milyon yedi yüz mü yapıyor? sekiz yüz mü yapıyor? Hani doğru hesap ya.
Doğru, doğru, doğru hesap, doğru diye.
Ya ben o parayla var ya dokuz tane paçacı açarım da baş versene. İhtiyacım yok.
Şimdi dur bir dakika, sen güzel güzel açıklıyorsun ama e, böyle başka şeyler var mı içinizde? Böyle şeyler oldu mu?
Evet evet şimdi efendim benim yıllardır sanata bir merakım var.
Tamam.
Tiyatrocu olacağım diyorum. Bana sakat taklidi yaptırıp dilen diyor babam. Ressam olacağım diyorum. Evde boya badana yaptırıyor.
Yaptır ya.
Ya sen ne kadar nankör bir kızsın ya. Aa, cebimdeki parayla ben sana gidip de das kıyafeti almadım mıydı?
Oryantal kıyafetiydi o anne. Ya kum kapıda yılan çiçek diye namımı yaydı para kazanayım diye.
Haydi.
Efendim ee, biz de kızımıza yirmi beş senelik üniversite hocası tuttuk. Güzel Türkçe, güzel konuşma dersi veren diksiyon hocası tuttuk. Adamın diksiyonunu bozdu. Belki tanırsınız bilmiyorum, Mahmut Tuncer. Bizim eski diksiyon hocamızdı kendisi.
Tanırız.
Mahmut Hoca'ya da buradan selam ediyor. Ama adamı nasıl özüne döndürdüm değil mi baba?
Buba mı?
Baba.
Sen...
Yavrum niye buba diyorsun? Biz yedi göbekten İstanbullu aileyiz. Buba nedir evladım? Şimdi bak benden sonra tekrar et.
Heh.
Baba de bakayım. Baba.
Baba.
Bir daha baba.
Bebe.
Yok, şive kaçıyor efendim sürekli.
Eve kaçıyor.
Bu işte bir karışıklık olmalı.
Evet, yani sadece şive değil Yeter Hanım. Biz Fransa'dan aşçı getirttirdik.
Tamam.
Kendisi aşçıya çiğ köfte yoğurtturturdu.
En sevdiğim yemek.
Yani e, Milano'dan Modacı getirttirdi. Gri eşofman altı diktirtti on tane.
On iki tane de bende var ha.
Onda da var.
Ya bak ana benim zevkime karışma. Benim zevkim bu.
Aman yok Tamam canım sen. Ay yok aman tükürme lütfen, lütfen.
Vallahi tükürürüm ha. Topladım burada bekliyorum.
Şimdi, şimdi Naime'yi hepimiz izliyoruz. Seyirci de şimdi seni sorguluyor, seni merak ediyor. Be falan dedin. Be falan bir şeyler dedin. Aynı şekilde sen de yapıyorsun ama ben hiçbir benzerlik göremiyorum.
Ya alakası yok.
Alakanız yok. Bakıyorum, bakıyorum yılların televizyoncusuyum. Hiçbir şekilde benim bu gözler hiçbir benzerlik görmüyor. Vallahi gerçekten şaşırıyorum. O yüzden ben diyorum ki biraz ara verelim. Farklı bir konuya geçelim artık diyorum ve... Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Kusura bakmayın Yeter Hanım. Bende tik var da.
Nasıl?
Yani böyle el çırpınca öpücük atıyor.
Yap. Aa, sen de.
Bende de var aynısı.
Allah Allah.
İşte buyurun efendim, bundan iyi kanıt mı olur? İkisinde de aynı tik var. Eğer aynı tik değil diyorsanız giderim şimdi buradan.
Tiktir git. Ya kusura bakma beni söyletti de. Ya Türkiye'deki bütün tiklilerin yüzde yetmişinde aynı tik var ya.
Ee, kalan yüzde ellide de oynama tiki var. Geriye kalan yüzde otuzu da zaten diğerleri ya.
Dayı doğru hesap yaptı.
Kızım yüzde yüz elli oldu yavrum. Dokuz tane matematik profesöründen ders aldın. Hala yapamıyorsun bir toplamayı yavrum.
Bak anne.
Ay yapma aman tamam hadi.
Toplarım.
Şunu ya, lütfen çıkacak diye korkuyoruz yayında.
Çıkmaz.
Şimdi çok enteresan bir gelişme oldu. Ben tam böyle başka bir konuya geçelim derken reji kulağıma fısıldadı. Öylesine acayip bir konuk var ki stüdyoda. Şimdi gelecek.
Bir dakika, konuk gelmeden önce daha başka şüphelendikleri zamanlarda mesela e, aileler çocuklarına masal anlatsalar ya da bir şarkı söyleseler.
Hı.
Yani ikiniz bir tane mesela çocuk şarkısı söyleseniz bakalım çocuğunuz nasıl tepki verecek? Ona nasıl mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu muydu o neydi?
Benim aklıma hangi şarkı geldi biliyor musun?
Bir de hangi?
Bilmiyor musun?
Ben nereden bileyim senin aklına hangi şarkı geldi?
İşte ben bilmiyorum, sen biliyor musun?
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
O zaman Burcu Hanım'dan başlayalım.
Çocuğumuz opera olarak mini mini bir kuş donmuştu. Naime kızım, hadi sen de aşkım. Dans et, bale yap bakalım Naime. Kom.
Yapma ana.
Ben galiba uzun havacıların yanına gideceğim.
Yok yok. Kudret sen de güzel güzel böyle güzel Türkçenle kızına öğret.
Sen de şey.
Sen de onun söylediği gibi tekrar et.
Ee,
Buyur.
tamam.
Mini mini bir kuş donmuştu.
Baba ağzın çok kötü.
Ayıp ya, dinle.
Ha.
Pencereme konmuştu.
Çok içli şarkı ya.
Hadi Naime.
Bir kuş donuyor düşünsene ana.
Evet.
Pencereye konuyor.
Ay.
Donuyor ya orada kuş kalıyor yani. Benim biraz duygulanıyorum ben bu şarkıda. Mini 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 bir kuş donuyor. Pencereye konuyor.
Konmuştu.
Konuyor, alıyor onu içeriye. Cık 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 ötsün diye. Cık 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 ötsün.
Bale dedik ne yaptı görüyor musun?
Cık. Bale.
Ama çok başarılıydı. Gerçekten çok başarılı.
Habale habalo.
Mini mini. Ay mini mini bir kuş konmuştu.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.